Sayın dinleyenler, ben Samet Demir. Ekonomi basını devam ediyor. Bu bölümümüzde IMF Başkanı Georgieva'nın Çin'in küresel ekonomiye katkısıyla ilgili açıklamalarını değerlendireceğiz. Uluslararası Para Fonu Başkanı Georgieva, Uluslararası Finans Forumu'nun 2021 bahar toplantılarında yaptığı konuşmada net ihracat hacminin artması sayesinde Çin'in bu yıl için ekonomik büyüme beklentisinin %8,4'e yükseltildiğini belirtti. Georgieva şimdiden 2026 yılına kadar Çin'in küresel ekonomik büyümeye dörtte birin üzerinde katkıda bulunacağını tahmin ettiğini söyledi. Georgieva yine son zamanlarda 2021 ve 2022 için küresel büyüme beklentilerini sırasıyla %6 ve %4,4'e yükselttik. Bunun nedeni insanların yavaş yavaş yeni çalışma biçimlerine uyum sağlaması, aşılama alanlarının devamlı olarak genişletilmesi ve ülkelerin politik desteği sağlamayı sürdürmesi ekonomik büyüme beklentileri de iyileştiriyor açıklamasında bulundu. Uluslararası Finans Forumu 2021 bahar toplantıları geçen hafta Beijing'de yapıldı. Çin Uluslararası Ticaret Teşvik Konseyi ve Uluslararası Finans Forumu tarafından ortaklaşa düzenlenen 2 günlük toplantıda dünya çapından 50'den fazla ülke ve bölgeden 50'den fazla uluslararası ve bölgesel kuruluştan 500'e yakın katılımcı katıldı. Küresel yönetişim ve uluslararası işbirliği temasıyla düzenlenen forumda küresel finans camiasında işbirliği konusunda varılan fikir birlikleri bir araya gelerek tartışıldı. Çin Uluslararası Ticareti Teşvik Konseyi Başkan Yardımcısı Jinan tarafından verilen bilgiye göre bu seneki toplantılar kapsamında küresel sürdürülebilir finans, küresel salgınla mücadelede işbirliği, küresel ekonomik değişimler gibi konuları içeren 13 özel oturum gerçekleştirildi. Forumda Uluslararası Finans Forumu'nu 2012 Çin raporu da yayınlandı. Çin'in küresel yönetişimde daha büyük rol oynaması arzusu dile getirilirken forumda küresel ekonomik yönetişimde katılan Çinli şirketleri yetiştirmeye hız verme sözü verildi ve küresel salgınla mücadelede işbirliğinin yapılması ve dünya ekonomisinin toparlanmasında aktif rol oynamak amacıyla daha fazla Çinli şirketin G20, APEC ve BRICS dahil çok taraflı mekanizmalar altındaki ticari faaliyetlere katılmalarını yönlendireceğiz açıklaması geldi Çinli temsilcilerden. Alınan bilgilere göre merkezi Beijing'de bulunan Uluslararası Finans Forumu 2003 yılında kuruluşundan bu yana toplam 17 yıllık toplantı düzenledi. Forum, uluslararası finansal stratejik diyalog, değişim ve işbirliğinin teşvikiyle ilgili akademik araştırmalar konusunda da geniş etkiler bıraktı. Tabi burada IMF Başkanı'nın sözleri, Çin'le ilgili sözleri en fazla öne çıkan forumun haberleştirilen açıklamalarıydı. IMF Başkanı Çin'in beklentilerin üzerinde bir büyüme gerçekleştireceğini hedeflediklerini belirtiyor. IMF olarak, kurumsal olarak 8,4'e yükselttiklerini ifade ediyor Çin'in büyüme tahminini bu sene için. Gelecek senelerde de biraz daha bir düzelme diyebiliriz, düzleşme diyebiliriz buna. Çünkü geçen seneye oranla bu sene %8,4 aslında olması gereken bir büyüme hedefi olarak açıklandı birçok kuruluş tarafından. Çin bu sene bir yüzde vermedi büyüme konusunda. Daha kaliteli büyüme konusunda Çin'in uzun vadeli, orta vadeli planları bulunuyor. Bu yüzden giderek her sene bu yüzde verme işindense daha fazla kaliteli büyümeye doğru aktarılan bir enerji var Çin'de. Bakalım ilerleyen günlerde IMF'in tahminlerinin üzerinde mi büyüyecek? Yani 8,4 ve üzeri çünkü tahminler genelde dünyada yapıldı. IMF Başkanı da minimum 8,4'e işaret ediyor. Muhtemelen bunun da üzerine çıkan bir büyüme olabilir. İlerleyen günlerde küresel sisteminde nasıl bir yol izleyeceği tabii bunda önemli. Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa ve dünyanın geri kalanında salgının süreci nasıl devam edecek, aşılama süreçleri nasıl ilerleyecek? Bunlar da Çin'in büyümesinde önemli faktörler olarak yer alması bekleniyor bu başlıklarında.